Hello guys. So, I'm here. I'm die I'm five hundred ein um, die gekommen. Neyse, Türkçe yapayım ben. Benimle birisi oynamak isterse gelsin. Assassin klasım vardı. Çok iyiyimdir. Bu klasım var. Eskiden kullanırdım. Necromancer class alacağım. Bir, bir ay içinde ya da iki ay içinde al, almayı planlıyorum. Şöyle klasım var. Çok işe yaramıştı. Bir Rob bir Roblox'unuz varsa bunu alın. İki yüz varsa bunu alın. dört yüz varsa size tavsiyem olsun. Bence şey almanız gerekiyor. E, bu da iyi aslında. Ama tüfek kullanamıyorsunuz. Ama dört yüz varsa bunu alabilirsiniz. Bu da iyi. Ama R T S varsa siz gidin Cyborg alın. Ama tek başına oynuyorsanız bence Assassin sizin için iyidir. Kıza bakın. O klasla kaç blok almış. Bu da ders. Yani tam yapmamışım da. Yani bu kadar. Büyük avcı değil ama o kadar iyidir. Yani tavsiye etmem. Elinizden gelene kadar şuradaki klası almaya çalışın. Göstereyim hemen size. Ben alamadım ama almayı, almayı, alacağım bunu. Çünkü o bir daha gelmeyecek. dört gün süreniz var. Bir de sekiz. dört gün bir de sekiz saat. Çok zamanınız yok. Bir de bu var. Zaten ben en sevdiğim oyunlardan birisi bu tabii ki de. Lost Foot'ta da bayayım. Onun videosu da gelir belki, tanıtım videosu. Bir, ya da işte Brent'te tanıtımı da gelebilir. Burada size bir şey, çekişlerde bir şey verebilirim isterseniz. Sadece yorumlara yazmanız gerekiyor. O kadar. Yüzüme de iki yüz like'da falan gösterebilirim. iki yüz abone de olur. Eskiden bir YouTuber'dım. Büyük YouTuber ama şimdi biraz çok düştüm. O yüzden yeni kanal açtım.
beş yüz sekiz bin kaldım. Tavsiyelerim var da. Bence benim en iyi taktiğim şu taktik. Ee, direkt bu arada kapının kendisi. Neyse, bir dahakinde daha çok detay veririm. Şimdi detay vermeyeyim de yani sürpriz kaçmasın. Ama yüz Robux'unuz varsa alınacak şeyleri göstereyim size. Bu çok iyi. Bir tane ayıyı öldürebilirsin mızrakla. Bu da iyi ama yavaş. Bu da iyi, fena değil. on sekiz mermiyle başlamak iyidir. Ama keşke varsa bunu alın bence. Bakın size bunu bir tanıtım yapayım hemen. Tanıtım yapayım size. Tanıtım yapak. Ama tavsiye edeyim Assassin's Creed için. Tek başına oynuyorsunuz. Assassin's Creed tabii ki de değer. dört saniye beş saniye beklemeniz gerekiyor. Alpha Wolf'ları iki, sıra, iki kere kafalarını vursan ölüyorlar zaten. Kurtta da aynısı. Size göstereyim şimdi. Aa, ne yaptım ya? Ben baştan oynayayım. Arkadaşlar küçük bir sıkıntı oldu. Telefonla kötüyüm. Hacker olmanın umurumda değil. Hackerlara da inanmayın. Hep orada diyorlar, su eşyalarınızı çalmaya bakarlar. Hep ister eşyalarınızı. Tanıtım yapalım. Mesela iyi şancısınız. Ben birazcık kötü şancıyım. O yüzden bayağı aslında uğrayabilir. Yemek sıkıntınız kalmaz, bu iyi. Yemek sıkıntınız kalmaz. Acaba kömür nerede? Başka öncede kömür kazanıyorsunuz. Ben size bir tane YouTuber göstereyim. O YouTuber'da bayağı iyi taktikler var. Evet, zaten o tarafa gidecektik. Giderken bir tanıtım yapayım. Zaten burada ben. Ve kurtu bulacaktım da kurt şimdi kendisi gelir, evet. Bakın. Hiç onun kafasına vurmazsınız. Sadece kalbini vurursunuz. Gene iki vuruşta ölüyor ama kafanızı vurmasınız daha iyi bence.
Bak, iyi nişancı değilim ya. Videoyu saat birde çekiyorum şu an. Yani baya geç. Yani yemek sıkıntınız kalmıyor dediğim gibi. Ama kafasından uğrarsınız daha iyi bence sizin için. Mesela göstereyim size. Ya bu baya, Allah'ım gene aynı hatayı yaptım ya. Neyse şunları çekeyim buraya da bari. Göstereyim onun gücünü size. Gücünü böyle gösterebilirim belki. Hatta. Çok hasar veriyor.
Bir mi?
Baya hasar veriyor.
Bir mi?
Hayır. Baya hasar veriyor ve üstü üstüne bunun bir de şey hali de var. Mesela bekle. Ben bunu level iki yaptım ya mesela. Bazen e, bir şey olduğunuzda şey olur. Ha bak göstereyim gibi. Böyle vurdum ona. Öldü tabii ki. Ama işte gördüğünüz gibi vurduğunuzda e, alev alıyor. Yani Spear'la birlikte çok güçlü olabilir. Spear ya tüfekte de olabilir. Yani çok güçlü bir klas. Bence bunu almanızı tavsiye ederim. Ama beş şeyiniz varsa tabii ki Assassin alın yeter. Öyle çıkar. Yarın da şeyin tanıtımı gelsin. Steal Brainrot'un tanıtımı gelebilir. İyi şeylerim var. Hemen bir tane ipucu verebilirim ya da size. Özel sunucum yok, arkadaşımın özel sunucusuna gireceğim. Onu sakın söylemeyin. Çekiliş yapacağım. İsterseniz buradan bir tane brand bedava veririm. Sadece yorumlara yazın. Ve like atın yeter. Like atmazsanız da canı sağ olsun. Ne yapalım. Bayağı veriyor yani. O bu bayağı veriyormuş lan. Arkadaşımdan aldım. Bayağı veriyor. Neredeyse Max Robert yapmıştım bir de. Sabrina hemen tanıtım yaptım. Son bir tane yazdım. Onu da yaparız artık. Bu kadar eşyam var. Ama en çok bunu sevdim. Bambu. Lava materyalleri birazcık özel çünkü lava artık gelmeyecek bir daha. Ben özel şeyimi göstereyim size. En özeli bu. Blood Draught. Update'te bir kere kazanabiliyorsunuz ama bir de gelmeyecek. O bir dahaki update'ten gelmişti. Yani bu kadar. Bunu yapabilirsiniz. Yani yani Blood Moon varsa çok iyi trade'ler yapabilirsiniz mesela. Ben de beş tane Blood Moon vardı. Bakın neyler aldım. Psikotera, iki tane Medusa.
Bir tane bambu almıştım, çok seviyorum. Bir de bunu çok değerli. Per second bakın ne kadar veriyor. Bunu verebilirim size isterseniz, yorumlara yazmanız yeterli. Görüşürüz arkadaşlar. Bu da değerli.
Aga aga bekle bekle. Ben alacağım.
Ha, kardeşim giriyor. Onu da, onun sağ olsun kardeşimiz bize bir tane brain rot verecek. İki tane brain rot verecek bize. Değil mi Arda?
Evet, bunu
Bu, bu bir şansla çıkan brain rot.
Origini Boom.
Bir şansla çıkıyor.
ilavesine var Los Mobiles.
Sağ olsun verdi bize kardeşim. Adı da Arda'dır. Arda Güler. Bir de bize buradan hediye olsun. Arda paranı al bari, boşuna gitmesin. Baya para yapmış bir trilyon.
Yok değil.
Aa, yerim yok. Beklemeyin, bir yer yapayım.
Aga bekle aga bekle ben alacağım.
Bekle.
Aga sen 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 satsana.
Bekle, bir şey satacağım zaten de ne satsam?
Bakın. Hmm.
Bunu satıp yok ya, şey, size satabilirsine veririm.
Aga trip trupi.
Adı upload olmaz. Onu ben trade yapacağım.
Ee, burada def boke.
Oğlum bir şey de silemiyorum ki.
E, e.
Arda. Sen bunu, sen bak bunu al. Sakla bunu, tamam mı?
Hangi? Los Tortos.
La vaca Saturnitos. Al onu. Onu çekilişe veririz artık. Sonra geri alırım onu. E, bilmem.
Ne zaman?
Çekilişlerde. Yani.
Hadi kapıyı aç. Aga.
Ah, ben kapıyı açmayı unutmuşum.
Eee. Yüz.
Ve kardeşim maalesef çok az sonra bitti. Çünkü oyunu ben daha önce de.
Aga Tortos alabilir miyim?
Hayır Arda, o değerli. Bu da Los Mobile söylüyor. Bunu almak kolaydır.
Yok, o bir pozisyon çıkıyor aga.
Aslında kolay çalmak kolay ama first machine'lerde de bayağı çıkıyor ücretlerde.
Los Mobilis.
Ama o los ah. Los.
Ama bayağı da veriyorlardı. yirmi iki normal iki milyon veriyor. yirmi iki milyon.
Aga aga nerede? Aga gösteremem
Evet, ha bu da. Yukarı koyalım.
Ee, aga biz aga bu indeks atabilir miyim?
Hayır Arda.
İndeks.
Hadi hemen yapıver. Ya aşağı dursun ya da bu. Bekle.
İndeks yapsın bunu.
Hadi git indeks yap.
Ya bine biz etori tenski geliyor.
Şunu koyak. Ben de burada iyi gözüküyor.
Aga biz nerede los
Ne kadar lav bak.
Bunu geri alacağım.
Combinaciones.
Aga sen satsana. Aa, bambu bambu satıyor.
O bambu olmaz. Bu ben bunu bayağı havalı buldum. Şey gibi. Nasıl dersim size?
Aga sat.
Doğrusu oluyor ya bir tane.
Aga bunu satsan te normal pi sat.
Hayır.
İyi aga bakın aga. O zaman o zaman tribütü alayım.
Hayır, o çok değerli.
İyi o zaman koyacağım.
Hayır da. Hmm. Bambuyu satamam, bu arkadaşımın hediyesi. Ne satabilirsem ne satsam.
Yani. Aga sen satsana. Aa, gel aga. Sen bunu sat.
Bunu sat. Ada kadıklarını satamam. Bunlar benim özel konu şeylerim.
Aa, neredesin?
Neyse hadi onu sakla sen, tamam mı?
Hangi?
Size, size biraz Fruit'ta denge, biraz Fruit'u da göstereyim.
Aga. Aga ne olur.
Part ikide bu yakalayacağımızı sandınız. Ama bunu, buradan bunu gösterebilirim abi size. Yani hediye yapıp çekilişlerim var baya. Yorumlara yazın hangi oyunda şey isterseniz bana. Blox Fruit'ta param şey Kitsune e, çekilişim var. Buradan size bunlardan verebilirim isterseniz. Sadece söylemeniz yeter. Bir milyonum oldu. Bakın. Ne kadar para veriyorlar. Ya zaten sadece söyleseniz yeter. Bu kadar para kazanıyorsunuz. Ama isterseniz bana da bir şeyler verebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bu sizin kararınız. Bana da verebilirsiniz. Yani bu kadar çekilişimiz. Daha çok çekilişim olacak tabii ki de. Mesela Perm Dragon çekiliş yapabilirim. Ya da yaparım da. Ama şu an Perm Kitsune. Yani isterseniz ben şu an bayağı Roblox'umda var. Ama şuradan şeyleri de alak bari. Sağ olsun arkadaşlarım verdi bunları. Tabii bunları toplamak zor. Saniyede dokuz K veriyor. En iyi hangisi? Bu yedi K veriyor. beş K. Ne yaptım lan? Sattım onu. Yok, sattım sandım birden. Bu ara para toplamak çok kolay. En kolay yöntem bu, birazcık hile sayılabilir. En iyi brainrot'ı tak. Paralara bakın. Neyse. Sat. Yani işte ben isterseniz yaparız da yapmayız da. Nasıl siz isterseniz.
Kimde Bombardiro Krokodilo varsa bana verebilirse çok iyi olur. Karşılığında ona bir tane hmm, ne versem ne versem. Buradan bir tane ona haspot vereceğim. Altın haspot. Neyse, bu kadardı yani. Videomuz bu kadar. Bir dahaki bölümde artık görüşürüz. Çekilişlere gelmek için sadece yorum yazmanız yeterlidir. Ve bay bay.